Merhaba, bu videoda aritmetik ortalama Excel'de nasıl hesaplanır onu göstereceğim. Yine klasik matematik operatörleriyle toplama bölmeyle yapabiliriz. Fonksiyon kullanarak toplamı bulup adede bölerek ortalamayı bulabiliriz veya ortalama formülünü, fonksiyonunu kullanarak ortalamayı hesaplayabiliriz. Mesela burada iki tane vizemiz var ve ortalamalarını vize ort isimli sütuna, E sütununa getirmek istiyoruz. Birinci yöntem olarak şurayı ve şurayı toplarız. Sonra bunu ikiye böleriz. Böyle yaptığımızda işlem önceliğinden dolayı farklı bir sonuç elde edebilirsiniz gördüğünüz gibi. O yüzden de hani önce bölmenin önceliği var, sonra toplama. Haliyle 85'i 2'ye bölüp sonra C2'ye ekledi. Yani 65'i. O yüzden önce toplamını bulup parantez içinde sonra 2'ye böldüğümüzde ortalamanın 75 olduğunu görebiliyoruz. Bu bir yöntem. Veya eşittir topla deyip şurayı toplayıp sonra da bunu 2'ye bölebiliriz. Bu da ortalamayı bulmuş olacak. Veya şimdi burada farklı bir şey var, o yüzden hata verecektir. Orayı dahil etmiyorum. Veya eşittir ortalama, en basiti bu. Alanı seçiyorum. Kaç tane hücre olursa olsun direkt hepsinin ortalamasını almış olacak. Mesela vize 1'in ortalamasını bulayım. Şöyle sağa hizalayayım. Eşittir ortalama. Bu aritmetik ortalama yalnız. Geometrik ve harmonik ortalamayı da Excel bulabiliyor. Şöyle seçelim. Bakın burada boş ve yazı olan sütunlardan dolayı, hücrelerden dolayı yanlış hesaplayabilir. Bunu mutlaka bir teyit edin. Özellikle ben boş bıraktım. Aynı şekilde eşittir deyip topla dedikten sonra şurayı topluyorum. İki farklı yöntemle de ortalamayı bulmak için. Şurası BADSay diye formül var. Onu daha göstermedim. Onu da sayabiliriz. Direkt adedini de bulabiliriz. 2'den 13'e 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane öğrencimiz varmış. Aynı şekilde ortalamayı şöyle de bulabiliyoruz. Yani topla D2, D13 bölü 12 parantez içinde yazmayı unutmayın. Veya ortalama fonksiyonuyla direkt ortalamasını bulmuş olduk. Veya dediğim gibi tek tek toplayıp sonra bölerek de ortalamayı bulabilirsiniz.